ilgili görüşmelerim devam etmeye de devam edecektir. Dediğim gibi belli bir olgunluğa geldiğinde on sekiz Mayıs'a kadar da bir süremiz vardır.
Hı.
Evet, asgari ücret masasını toplayıp e, kararı alırım.
Bir rakam belirleyeceksin Sayın Bakan yoksa sistemle ilgili.
Rakam değil, yani sistemle ilgili bizim konuşacağımız şu anda. Yani devletin o dört ayda bir, yılda üç kez vereceğinin olup olmayacağıyla ilgili masada birlikte karar vereceğiz yani.
Hı. Ha. Karar vereceksiniz.
Ama dediğim gibi bununla ilgili benim mutfak hazırlığım devam ediyor.
Yani soruluyor da Sayın Bakanım, insanların öğrenmesi açısından soruyorum size. Asgari ücret ne zaman belirlenir diye kabaca bir soru sorsam size cevabı var mıdır?
Normal Haziran'dır.
Normalde Haziran.
Normal Haziran'dır.
Daha erken olma ihtimali var mı?
Eğer ülkede çok aşırı anormal bir durum yoksa olmaz.
Hı.
Yani eğer farklı bir konsept varsa evet, asgari ücret masası daha erken toplanabilir ama daha önce de toplanabilir. Bu kadar bir sıkıntı yoktur.
Hı.
Ee, ama geçen yılki o fahiş artış da bu yıl yoktur.
Yoktur. Doğru. Evet.
Yani yüzdelik anlamda. Çünkü ben yüzdelik vermeyeyim. O tabii ki Maliye Bakanımızın, Ekonomi Bakanımızın görevi.
Evet, evet.
Ben yüzdelik veririm, yanlış olur.
Evet.
Çünkü onlar yüzdeliği yok yok
Manşet olursunuz beş dakika içerisinde. Yani ben sorarım, benim işime gelir ama siz vermek ister misiniz bilmem.
yok ben veremem, yetkim yok sevgili Gökhan.
Hmm.
Ben biliyorum hayat pahalılığı olduğunu ama yetkim yoktur.
Biliyorsunuz ama yetkiniz yok. Evet.
Çünkü nedir? E, Maliye Bakanlığımız bunları açıklar. Açıklanan rakam üzerinde de ben otur asgari ücret masasını belirlerim.
Doğru.
Yani e, dediğim gibi yani şimdi bu şeye benzer.
Doğru, doğru.
E, Maliye Bakanı işte asgari ücret bu olsun demesine benzer benim hayat pahalılığını açıklamam.